Selam arkadaşlar.
Herkese merhaba.
İmge'nin en çok sevdiği antrenman ne? Bacak antrenmanı. Ama bu sefer benim antrenmanımı yapacak. Bu sefer göreceğiz bakalım sevecek mi, sevmeyecek mi?
Teşekkürler bu içerik fikri için Doğukan.
Hazır mısın buna?
Hayır değilim.
Ben çok hazırım. Zaten her hafta yaptığım şey.
<laughs> Ben hiç hazır değilim.
Bir de benim ağırlığımla yapman yok mu?
Aa, no no no. <laughs> Şimdiden sakatlandım.
Gene, gene de zorlayacağım.
<laughs> Evet, süper setler falan varmış. Böyle değişik şeyler anlattı. Ben gidiyorum, bay bay.
<laughs> İstifa. Çok ağır.
Yalnız bu boş bile ağır hocam. <laughs> Ben hiç ısınmamışım. Senin ısınma kilon olabilir ama benim squat kilom. Ben biraz deep yapacağım. Kaç tane yapıyoruz?
on beş.
Onda anlaşalım.
Haydi yaparsın. Kendine güven.
Kaç oldu ben saymadım.
sekiz diyelim.
On oldu.
dokuz. Haydi bir tane daha. Bu da benim için.
Bu da senin için olsun.
Hadi bu da anam babam için.
Hayır.
<laughs> Böyle olmaz. Hocayı dinleyeceksin.
Sıra sende.
Daha ısınıyoruz ha, daha bitmedi. Daha başlangıç değil bu.
Şaka.
<laughs> Onları çıkarayım senin için.
Evet lütfen. <laughs> Hala mı ısınıyorsun?
Yok. Artık başlıyoruz gerçeğine.
<laughs> İyi bari. Kaç kilo?
Terledim baksana ısınırken.
<laughs>
<laughs> Bize buna gerek yok kardeş.
Aa, çıkardı.
Yeah. Piffin' them in the building.
Since we in the building. Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, you ten, the rubber band, come off of the hundred pound. Holler the
Oh, holy shit.
Sen en güçlü tarafın bacaklarını değil mi artık? Ağırlığı değiştirmeden yaparsın artık.
Yo yo. Yo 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 yo. No no no.
Yaparsın. Ben sana güveniyorum.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öyle bir şey yok.
Sence? Bence bırakayım tamamen. Şöyle salla.
<laughs>
<laughs>
Hani güçlüydün? Hani? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Niye çıkardın onu? Yakalandın.
Hiç takmasak olmuyor mu?
Olmaz. yetmişe tak onu.
Bari bir beş kiloya takayım. beş.
Göstermelik.
Ha, var ama yok gibi.
<laughs>
Kaç yapıyorduk? Benim biraz bacağım uzun oldu.
on iki.
Oradan düzeltsene. Çalış. Çalış bacağıma doğru. Ay, tamam, bu iyi.
Sen bilmiyorum. Sen kısasın galiba ya.
Teşekkürler. Sana yanında biraz kısayım, evet. <laughs> Kaç yapıyoruz?
on iki. Fit miyiz?
Keşke ben de tayt, kısa tayt giyseydim.
Bacak antrenmanı yapacağımızı söyledim.
on bir oldu.
Bu çok hafif gibi sana böyle. Tek bacağını bile yapabilirsin. Bak yaptın. Yalandan, yemin ederim yalandan. Her şey yalandan. <laughs> Kaldırdığı ağırlığa bakın arkadaşlar. Ağırlık yok. Hakikaten en sona takmış.
Aa! Ağırlığa takmışım bir de. Kim taktı bunu?
Zaten takmasan bile ağır, o ağırlık kalkıyor.
Ben konuşurken yirmi oldu galiba. Tamam, pes.
<laughs> Keşke.
Bence yeter.
Ya gerçekten ağlıyorsun ağırlıksız ya. Yok artık. Bir şey söyleyeyim mi? Bu yaptığın daha zordu. <laughs> Leg extension'dan.
<laughs> Bence de.
Ağırlıkları kaldırmıyorum. Yeterli senin için değil mi? üç yüz kilo yani bir şey değil.
What the fuck?
Hani bacak kuvvetliydi? Değil mi? <laughs> Yalan mıydı hepsi?
beş kilo ile inanılmaz kuvvetli. <laughs> Evet.
Ve HIIT kardiyoda.
<laughs> Patlayıcı kuvvet.
Gel hadi gel.
Hadi baş.
Başlıyorum. Resmen ölüm tehlikesi içeriyor benim için.
Sadece üç yüz kilo ya. Senin kaç? Altı kadın sadece.
Bunu nasıl yapıyoruz böyle?
Aha öyle yap da göre.
Hocam ayarlıyor. Let's go.
Sure you like to share your opinions, talking big like somebody's listening. Nobody's listening. It's all fun and games until it isn't. Toss me out, I'll hit the ignition. Now you're listening. Hop up up in the window, smaller and smaller you fade out. Hop up up in the window, yeah. You cannot kill my vibe, no, there's no way I'm
Çıkmadı. Çalış canım, çıkar hepsini.
Böyle olmaz. İstifa diyorum.
Ben yatmaya geldim.
Evet fark ettim. Spor yapan bir de kendini çek. Bak spor yapan terlemiş, terli, yüzü kırmızı. Bir gram ter yok.
Selam canım.
Bir gram ter. Şuradan bir yüzünden bir tane damlasın da yüzüne.
Ben normalde terlemem.
Tabii tabii.
Kendisi ağır zaten.
Çok ağır değil mi?
Kaç yapıyoruz?
iki yüz elli.
Yok sayı. <laughs>
İşte iki yüz elli.
Aa sen white yapıyorsun. Şimdi süper set lunge.
Yalandan hareketler yemin ederim.
Kolaymış.
<laughs> Boş leg press'le boş lunge değil mi? Bence de kolaydı. Sana bir dahakine squat jump yaptıracağım ama kettlebell'le.
Oo. Yapayım kaça?
<laughs> HIIT cardio de buna. Bu giant set oldu artık.
<laughs> Giant. Aynen, bir tane daha ver. Daha da büyütün.
Şimdi arka bacak.
Hadi let's go. Leg curl bozuk olduğu için Doğukan bunu da yapıyor. Seated leg curl.
Aslında lying'i daha çok seviyorum ama yapacak bir şey yok.
Şey, duyamadık bir daha.
Lying'i daha çok seviyorum ama yatarak olanı.
Ha.
Bir de her harekette farklı ağırlık kullandığımız için mesela bunda şu an çok yumuşak geldi, otuz üç kilo.
Ha.
Onda da kırk dokuz yapıyorum gerçi. Aynen bu.
O güzelmiş ya bu ayak uzatmalı.
Öyle değil ama. Hazır mısın?
Bu ama bir tık uzun sanki.
Daha şey var mı bilmiyorum. Bırak. En son bu.
Ha, en sona mı tamam?
Dur. Bir oynatma.
Okey mi? Ha, şimdi oldu. Ha. Neyse olmadı ama artık yapıyorum çünkü tutmuyor yani benim bacağım. Çok kolay oldu.
Hayret. Zoru mu seçiyorsun?
Evet ama
Şaşırtıcı hareketler.
şimdi bunu bir açma. Evet, bu çok zormuş gerçekten. Neden hiç kimse sevmiyor anlamadım.
Ben pek bir zorlanmadım ama.
Şeyi ayarı zor. Ha, bak şimdi çok güzel oldu. Tamam, hazırız. Kaç? Kaç set?
on beş.
Kaç tekrar?
beş set on beş tekrar. Ya gene kolay yapıyor, yemin ederim zor dedi. Ağırlığı arttı ama yalan, yalandan ya.
Bak ama bu sefer bak.
Yani gene, gene yalandan ya.
Bak. Hamstringim kuvvetliymiş. <laughs> Hafif geldi.
Leg press de çok şeydi zaten, böyle zorlayıcı yaptın değil mi? üç yüz kilo.
Şimdi eğer bir hareketi bu kadar rahat yapıyorsanız demek ki bu ağırlık size uygun değil.
Yanlış.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok hafif çalıştırmıyor şu an kası.
Şu an bir şey yapmıyorsun yani. Boşa.
Yürürken daha çok çalışıyor.
Evet. Neyse, tekrar ilerledikçe hissetmeye başladım. Senin kilon kaç tatlım?
<laughs> seksen üç.
Oo. Aa, yandı. Ben ama on beş tekrarı geçtim <laughs> bence.
Ya geç bir zahmet. İşte böyle durumlarda on beş kilo da zorlayacak hareketleri seçiyoruz. Ağırlıkları seçiyoruz arkadaşlar.
Tamam, arttırıyorum.
All in.
Öf, yine bunu fazla oldu galiba. Neyse.
seksen üç demiştim ama neyse. Yarımı da kabul ederim.
otuz üç. elli az. Sağdaki mi soldaki mi? <laughs> Hangi rakamdan bahsediyoruz? Oo.
Ne oldu? Zorladı mı?
Ama bu tam sadece hamstring çalıştırıyor. Mesela lying leg curl'da olsaydı kalça da çalışıyor.
Ama o ne diyor? Yakında geri dönecekmiş. Dükkanı kapatmış. Camiye kadar, cumaya kadar gitmiş makine. <laughs> Yakında döneceğim diye <laughs> yazmışlar.
Ciddi olamaz. O kadar mı zorlandın?
otuz üç kilo. otuz üç hamstring. Yeter bence.
Bence de.
Diğer hareketimiz neydi?
Burada yok ama seated calf raise galiba.
Ne?
Seated calf raise.
Ha.
Onu da artık ayakta yaparız.
O kolay ya. Standing calf raise yaparız. Kaç yapıyorsun?
yirmi.
yirmi. Kaç set?
altı.
Oo.
Sen de yapacaksın biliyorsun değil mi?
Holy shit. Oldu galiba.
Nasıl hissediyorsun?
Güzel. Hem esnetiyor hem kasıyor, değişik.
<laughs> Değişik.
<laughs>
Yani bu harekete değişik diye yorum yapan da.
Bak şu an çok güzel oldu.
Hocam esnemeye daha geçmedik ama neyse.
Ben hemen esnedim. <laughs>
This what the angles look like. Well, stood high, taking the view when it look right. And oh, it's the good life, whipping the whipping the sauce when I cook like. Look left, look right, yeah, yeah. Come with a hook right. Hook right, hook right, hook right. Make all the man them look twice. I'm way up, stood high, but I've been in the field like Suge Knight. And they know this took time. This what a legacy look like.